Yemek, temizlik, çocukların bakımı, ütü, ev işleri listesi saymakla bitmiyor. Peki erkekler ev işlerinde eşlerine ne kadar yardımcı oluyor?
Bol bol dağıtıyorlar.
Eşim bel fıtığında ameliyat olduğu için evin temizliğini ben yapıyorum.
Yaptığı yemekleri yiyor tabii.
En azından bir çay demlemesine, bardakları getirmeye yardımcı oluyoruz.
Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü erkeklerin ev işlerine en fazla vakit ayırdığı ülkeleri araştırdı. Birinci günde yüz on dört dakika eşlerine yardımcı olan erkeklerle Slovenya oldu. Türkiye ise sondan ikinci sırada yer aldı. Türk erkekleri yirmi dört saatin yalnızca yirmi bir dakikasını eşlerine yardım ederek geçiriyor.
Etmem ben. Etmem. Ben hiçbir iş yapmam evde. Hep otururum. Eşim hizmet eder bana.
Ben çalışıyorum, dışarıdan para getiriyorum. O da ev işlerine, çocuklarına baksın. Madem bu demokrasi ise.
Yeri geliyor oluyoruz.
Hangi işleri yapıyorsun?
Hiçbir iş yapmıyorum.
Nasıl yardımcı olmak Neden peki?
Yok ya, olmuyorum yani. Ya onun işi ayrı, bizim işimiz ayrı.
Bulaşık yıkamak ol.
Hayatta adetim değildir. O kadın işi.
Ama öyleleri var ki haklarını yememek lazım.
Ev süpürüyorum, bulaşıklarını yıkıyorum. Bizim sıcak sular bol akıyor. Ben de deterjanı fazla kullanıyorum. Köpürte köpürte yıkıyorum bulaşıkları. Hanımda astım var benim.
Elektrik süpürgesi tutayım. Sofrayı e, toplarken, şey getirirken, kaldırırken yardım edeyim. Masayı sileyim. Yetmez mi?
Yeter mi?
<laughs> Yeter. Yemeklerimi yapıyor, bana yardım ediyor.
Hangi yemekleri yapıyorsun?
Lahana dolması, kabak dolması, e, neydi, mantar pişiririm, pilav pişiririm, kuru fasulye pişiririm.
Nasıl yapılıyor lahana dolması?
Lahana dolması güzelce içini yaparsın. Bulgur korsan bulgurla, yoğurtla şeyle, domatesini doğran, biberini doğran, kıymasını atan, lahanayı haşlan, ondan sonra döken saran.
Türk erkeklerinin ev işlerinde tembel olmasının esas sorumlusu aslında kadınlar. Birçok anne erkek çocuklarının isteklerini ayağına getiriyor. Onlar da annelerinden gördüğü hizmeti eşlerinden de bekliyor.
Öyle görmüşüz, öyle etmiyorum yani, edemiyorum.
Hayat müşterektir, paylaşmak lazım. Yani yardımcı olmak lazım.